Kızım Sahavet, hayatımın ellinci yılında yazdığım, aziz yurdumun bu rehberini sizden aldığım ilhamla hazırladım. Bu benim size bırakacağım mirasın en büyüğüdür. Çünkü onun içinde bütün dünyaya bedel Türk vatanı vardır. Beni hatırladıkça bu eşsiz eserin içinde daima arar bulur ve görürsün. Gözlerinden şefkatle öper, hayat yolculuğunun çetin yollarında mesut olmanı Ulu Tanrı'dan dilerim kızım. İkisi kız, biri erkek, üç çocuk. En büyüğü on iki yaşında Fatma Zekavet, ortancası dokuz yaşında Ayşe Sahavet, küçükleri henüz altı yedi yaşlarında Yılmaz. Ankara Maarif Koleji'nin öğrencileri. Yıl bin dokuz yüz otuz altı. Dünya yavaş yavaş ateş çemberinin içine doğru gidiyor. Genç Cumhuriyet ise tüm dünyanın en güvenli limanı olarak yol almaya devam ediyor. Hitler ve Mussolini gibi liderler hem ülkelerini hem de dünyayı yakmaya hazırlanıyor. Çevremizdeki ülkelerde üst üste darbeler, ihtilaller, karışıklıklar yaşanıyor.
bin dokuz yüz otuzlar dünya tarihi için son derece önemli yıllardı. Avrupa'da faşizm, ırkçılık, nazizm eğilimleri güçlenirken Sovyetler Birliği'nde komünist idare anlayışı yayılmaktaydı. İtalya Habeşistan'ı işgal etmişti. Dünyada sömürgecilik arayışı hızlanmıştı. Orta Doğu ise istikrarsız ve karışık idi. Genç Türkiye Cumhuriyeti'ne bakıldığı zaman ise oldukça insanların rahatlıkla iş kurabileceği, seyahat edebileceği, yerleşebildiği güvenli, huzurlu bir yönetsel yapıya sahipti.
Okul tatile girmiş, çocuklar sınıflarını başarıyla geçmiş. Karne hediyesi olarak İstanbul'a gitmek, gezmek istiyorlar. Baba sıra dışı bir adam, iş adamı, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı gazisi. Kabına sığmıyor, ülkesini çok seviyor, milletine ve devletine tüm varlığını feda edecek kadar bağlı. Çocuklarına bir başka karne hediyesi öneriyor. Sizi sadece İstanbul'a değil, tüm Türkiye'yi gezip görüp tanımaya göndereyim. İster misiniz?
Türkiye'ye gezdireceğim dedi. O zaman efendim e, Devlet Demiryolları'nın bir e, biletleri vardı. İki aylık. ellişer lira. Bakın o zamanki fiyatını bile hatırlıyorum. E, Türkiye'ye demir yolu olan, tren olan her yere götürüyor, damgalanıyor ve İstanbul'da bitiyor. Ve biz bunu iki ay, biz bu seyahate çıktık, üç kardeş.
Hazırlıklar başlıyor. Güzergahlar belirleniyor, çocukların bavulları toplanıyor, gidilecek görülecek yerlerdeki eşe dosta mektuplar yazılıyor. Üç çocuk için o yaz farklı geçiyor. Yanlarında hiçbir büyük olmadan kardeşler Devlet Demiryolları İşletmesi'nin kombine biletleriyle Türkiye seyahatine başlıyorlar.
Ee, bize güzel birer pardüsü aldılar, birer çanta, birer fotoğraf makinesi, birer defter. Bunları hatıralarınızı yazacaksınız ve biz Ankara'dan çıktık. Ankara, Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Samsun, Adana, Mersin, Malatya, Elazığ, Diyarbakır ve ondan sonra şeye Karadeniz'e, e, Trabzon, e, Samsun, ondan sonra İstanbul.
bin dokuz yüz otuz altı yıl dünyanın oldukça biraz karmaşık olduğu bir dönem. Cumhuriyet Türkiye'si nedenle barışçıl bir ülke olduğunu ve insanların rahatlıkla seyahat edebildiğini göstermek bakımından üç çocuğun Türkiye turuna çıkması ve bu çocukların trenle Türkiye'yi dolaşabilmeleri yine bile bugün bile yapılması güç olan, risklerle dolu olan bir durum.
Bu sıra dışı seyahat Ankara gazetecileri arasında duyuluyor. Gazete haberlerine yansıyor, sonrasında devlet görevlilerinin ve halkın yoğun ilgisini çekiyor.
Bütün gazeteler yazdı. Polisler, emniyet müdürleri, valiler, e, e, emniyet amirleri, biz, gazeteciler bizi e, trenden e, karşılar. Hep trenin gittiği yerlere gittik. Karşılarlardı, otelimize yerleştirirlerdi ve bizi gittiğimiz şehirleri her tarafa gezdirirlerdi. Türkiye'nin bütün şehirlerini gezdim ben efendim.
Üç çocuğun adı artık Küçük Seyyahlar. Gittikleri her yerde büyük bir ilgi görüyorlar. İstasyonlara devlet ricali gelip karşılıyor, halkın sevgi seliyle uğurlanıyorlar. Ellerinde bir defter, gezip gördükleri yerlerdeki devlet büyükleri ve şehirlerin önde gelenleri duygularını yazıyorlar. Küçük seyyahlara ilişkin görüşlerini, önerilerini ifade ediyorlar. Ankara, Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Malatya, Elazığ, Adana, Diyarbakır, Karadeniz derken seyahatin ikinci ayında üç kardeş nihayet İstanbul'a ulaşıyorlar.
Kardeşlerimle üç küçük çocuk. Üç küçük çocuk. Herkes şaştılar. O üç, üç küçük çocuğu nasıl gönderdin diye. Efendim birer, birer defter verdi bize. Bu defterlere dedi hatıralarınızı yazacaksınız. Başbakanın, Cumhurbaşkanının, valilerin hepsinin imzaları olacak dedi bu defterde. Ve biz üç kardeş, ablam on iki yaşındaydı, o büyüktü, ben dokuz yaşındaydım. Ee, bu, biz bunu başarıyla bitirdik. Başımıza kimse olmadan üç kardeş biz bütün Türkiye'yi gezdik. Tren hattı olan, trenin gittiği her yere gittik, otellerde kaldık. Efendim, valiler bizi ağırladılar. Gazeteciler peşimizdeydi. Trene yine bindiriyorlardı. Ve Türkiye'yi İstanbul'a kadar, Ankara'dan çıkıp bütün Türkiye'yi yukarıya, e, Karadeniz'den İstanbul'a gitmek üzere bütün dolaştık böyle üç kardeş. Küçük seyyahlar diye isim yapmıştık yani.
Babalarının ceplerine koyduğu harçlıklara dokunamıyorlar bile. Anadolu'nun misafirperverliği onları kuşatıyor. Öyle ki aldıkları hediyelerden elleri kolları dolu, bavulları şişkin, yorgun ama mutlu bir seyahat kalıyor belleklerinde. Küçük seyyahları tebrik ettim. Seyahat sevmek bir memleket için iyi bir şey. Teşvik olunacak bir arzudur. Küçük seyyahların seyahat defterinde son imza bu cümlelerle üç kardeşi kabul eden İsmet İnönü'ye aittir.
İnönü o zaman İstanbul'daydı. Zannediyorum Başbakanlığındı galiba. Ona da imzalattırdık defterimizi. Onun defterimizde bir yazısı vardır. Hatta kitapta var. E, seyahat etmek çok güzel bir şey diye. Bizi çok sevdi İnönü. Başımızı okşadı. Çok beğendim dedi. Babanızı tebrik ederim dedi.
Ankara'nın saygın, tanınan büyük iş adamlarından Hüseyin Orak, bin üç yüz on üç yılında şimdi Romanya Tulca bölgesi sınırları içinde kalan Babadağ'da doğan, Balkan acılarıyla birlikte İstanbul'a gelen, Harp Okulu'nda öğrenciyken Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ihtiyat zabiti rütbesiyle Irak cephesine sevk edilen, İngilizlere esir düşen ve Hindistan'daki kamplara gönderilen bir Türk subayı olarak hayata atılan, akabinde Kurtuluş Savaşı'na katılıp yararlılıklar gösteren bir kahraman ve gazidir. Ailesinin yerleştiği Eskişehir'de kökü Kırım Giray Hanlarına dayanan Kerim Ağa'nın kızı Fevziye Hanım'la tanışır ve evlenir. Eskişehir ölçeği ona yetmez. Ailesini alır, Ankara'ya gelir. Ulus'ta günümüzde de ayakta olan mütevazi bir eve yerleşir. Ticarete başlar. Çok para kazanır. Bu ilk yerleştiği evden Maltepe'de üç katlı kocaman bir konak yaptırarak ayrılır. Vehbi Koç'la bir dönem ortak işler yaparlar. Ancak Vehbi Koç, Hüseyin Orak'ı çok eli açık, hatta aşırı müsrif bulur. Gönüllü yollarını ayırırlar.
Taş ocakları, kireç ocakları, üstübeç fabrikası, mozaik fabrikası, kereste ve inşaat malzemeleri ticareti ve taahhüt işleri derken ticari hayatta büyüdükçe büyür. Cumhuriyetin imar hamlelerinin gerçekleştiği dönemdir. El attığı her işte başarılı olur.
Bakınız kireç ocakları, e, mozaik fabrikası, tuğla fabrikaları, üstübeç fabrikası hepsi vardı. Üstübeç ocakları hepsi ve kaç tane, on on beş tane kamyon.
Çocukluk dönemi muhaceretle, gençlik dönemi sefer ve savaşlarla geçmiş birisi olarak artık son sığınağımız bu cennet vatan için herkesin çok çalışması ve büyük bir sevgiyle, aşkla bağlı olması gerektiğini düşünür. Çocuklarının genç cumhuriyete omuz veren şuurlu insanlar olarak yetişmesini ister. Vatanı çok sevmelerini arzu eder. Tanımadıkları, bilmedikleri bir vatanı nasıl seveceklerdir? Bunun için de karne tatili bir fırsattır. Bu şekilde hem dünyanın en güvenli ülkesi olan Türkiye'de üç çocuğun dahi kendi başlarına rahatlıkla dolaşabilecekleri kanıtlanacaktır. Hem turizmin memleket kalkınmasındaki önemine dikkat çekilmiş olunacaktır, hem de çocukları vatanı tanıyan, bilen ve seven insanlar olarak yetişeceklerdir.
Evvela biz sizi seyahate göndereceğim. Evvela vatanınızı tanıyın. Çok milliyetçi bir adamdı, fevkalade. Vatanınızı tanıyın, düşünebiliyor musunuz? Üç tane çocuk. Ben e, dokuz yaşında, ablam on iki yaşında, benim küçüğüm yedi yaşında. Ve dedi ki üçün, annem itiraz etti olmaz falan. Hayır gidecekler dedi, vatanlarını tanıyacaklar. Ve orta mektebi bitirdikten sonraki benim için Avrupa'ya göndereceğim dedi. Balkanlara göndereceğim, o zaman Avrupa'ya göndereceğim, tanısınlar. Dünyayı tanısınlar diyordu. Son derece akıllı bir adam.
Seyahatin en önemli ve ilginç özelliği, ikisi kız üç çocuğa nezaret eden bir büyüğün yanlarında bulunmayışıdır. Ne kendisi, ne eşi, ne dadılar seyahatte yer alamayacaktır.
Türkiye bir taraftan iç turizmi canlandırmaya uğraşıyor. Tabii bir taraftan da bu iç hareketliliğin dışında Türkiye'nin güvenli bir ülke olduğu imajını da yine vermeye uğraşıyor. O günün dünyası çok karışık, karmaşık bir dünya. Her tarafta savaşlar, isyanlar kol geziyor. Çocukların böyle bir seyahate gidiş biçiminde de yine çok ilginç bir yön var. Yanlarında hiçbir büyük yok. Ne anneleri var, ne babaları var, ne dadıları var, ne bakıcıları var. Üç çocuk seyahate çıkıyorlar.
Hazırlıklar esnasında en büyük ihtiyacı, çocuklarının gidip görecekleri yerlerde tarihi, turistik, milli, manevi önem taşıyan yerleri işaret eden ve vakitlerini daha iyi değerlendirmelerine yarayacak bir rehberdir. Ancak bir türlü bulamaz, yoktur, hazırlanmamıştır. Bu içine dert olur, üzülür. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte yeniden askere alınır. İşini gücünü yakınlarına emanet eder ve üniformasını yine giyer. Savaş biter, Türkiye bir badireyi daha atlatır. Hüseyin Orak yeniden ticari işlerine döner. Çocukları artık büyümektedir. Öyle ki büyük kızı Fatma Zekavet Hanım İstanbul'da Diş Hekimliği Fakültesini kazanmıştır. Kızının fakülte kaydını yaptırır, kitaplarını alır. Bu arada gözleri bir kitap daha aramaktadır. Türkiye'yi tanıtıcı bir rehber. Zamanın bütün kitapçılarını dolaşır. Büyük bir üzüntüyle görür ki aradan geçen onca yıla rağmen böyle bir kitap yayınlanmamıştır.
Büyük kızı İstanbul Diş Hekimliği Fakültesini kazanınca o da onun kitaplarını almak için yine kitapçıları dolaşıyor. Bu kitapçıları dolaşma esnasında eski bir e, sevdası depreşiyor. Türkiye Kılavuzu arama e, sevdası. Var mı acaba böyle bir kitap diyor. Ben çocukları seyahate gönderirken böyle bir şey yoktu. Şimdi var mı? Yine arıyor, yine bulamıyor. Bulamayınca da çok üzülüyor. Madem ben bir iş adamıyım diyor. O zaman böyle bir kılavuzu ben kendim hazırlayayım. O kılavuzu hazırlama çabalarını birkaç arkadaşına, düşüncesini birkaç arkadaşına, aç, arkadaşına açıyor. Arkadaşları tabii çok mutlu oluyorlar. Olur, destekleriz diyorlar.
Posta Caddesi'ndeki ofisine bir katı bu iş için düzenler. Kocaman bir toplantı masası, çalışma odaları hazırlatır. Ekip oluşturmaya girişir.
Daha evvel bize o seyahatimizde elimize rehber olacak bir kitap vermek istemiş. Bulamadığı için biz geldikten sonra böyle bir kitap yazmaya karar vermiş. Yani başkalarının çocukları, başkaları vatanımızı tanısınlar, görsünler, her yeri görsünler diye çok istedi. Çok akıllı bir adamdı. Ve yazıhanesinde, Ulus'ta, Posta Caddesi'nde yazıhanesi vardı. Orada çok büyük bir masa yaptırdı yazıhanede. yirmi dört kişilik bir masa ve yirmi yirmi beş kişi e, oraya hocalı, ekserisi öğretmendi. Oraya onları topladı ve bu kitabı yazdırdı.
Önce ağırlıklı olarak mülkiye ve diğer üniversite hocalarından oluşan bir ekiple toplantılar yapar. Onlarla bir netice alamayacağını görür. Zira sürekli toplanmakta ama bir türlü mesafe kaydedememektedirler. Ekibi değiştirmek lazım der. Bu kez Mithat Artun başkanlığında şimdi Gazi Üniversitesi'nin temelini oluşturan bazı okulların öğretmenlerinden istifadeyle yeni bir ekip kurar.
Önce Mülkiye'nin hocalarıyla ve Ankara Üniversitesi'nin o zamanki diğer fakültelerinden bazı profesörlerle, doçentlerle bir araya geliyor. Toplantılar yapıyor. Bunlarla netice alamayınca şimdi Gazi Üniversitesi'ni oluşturan okulların bir kısmının hocalarıyla bir araya geliyor. Bu hocalar daha işe daha ciddi sarılıyorlar ve netice itibariyle bir çalışma ofisi, çalışma grupları oluşturuluyor. Bu çalışma ofisi e, mütemadiyen gelenle gidenle doluyor. Sürekli ekipler değişse de çalışma grupları çok faydalı işler yapmaya başlıyorlar.
Pilot il olarak Kayseri'yi seçerler. Ekipler gider, bilgilerle birlikte adeta Kayseri'den pastırma kokusu da gelir. Zaten amacı budur. Kayseri'den pastırma, Bursa'dan şeftali, güney illerinden gül ve portakal, Ege kıyılarından üzüm ve zeytin, hulasa memleketin her köşesinden bir koku. Bu hisle birlikte başarılı olacağına daha da inanır, yola devam der. Çalışma büyük güçlüklerle ilerler. Zaman zaman ekiplerde değişiklikler olur. Getirilen bilgiler bilimsel ve yeterli bulunmaz. Her ekip değişikliği yeni masraf kapıları açar, maliyetleri yükseltir. Ancak Hüseyin Orak getirilen bilgilerle tatmin olmadıkça yeniden yeniden illere ekipler göndermeye devam eder. Başlangıç sermayesi için konulan para yetmez, artırır. Yine yetmez, yine artırır. Kimseden ilan, reklam ve destek almaz.
Çok masraflı bir iş, ucuz da bir iş değil. elli bin lira kadar büyük bir para ayırıyor. O zaman şartlarında çok büyük bir para. Bu para yetmiyor. Bunu mütemadiyen artırıyor. elli bin, yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin derken artık evini, iş yerini, fabrikalarını ipotek ettirecek kadar bu işe kendini hasrediyor.
Bu kitabın açıl şeysine muazzam bir para döktü. Evini sattı, kireç ocağını sattı, e, sormayın tuğla fabrikasını sattı. Her şeyini bu kitaba sarf etti. Her şeyini ama, bütün parasını. Hatta şimdi arkadaşları senin aklın, aklın yok, delisin sen. Bu kitap, niçin bu kitaba bu kadar kitap para veriyorsun demişler. Hayır, hayır ben vatana eğer, hani bir lafı vardı bakınız hiç unutmuyorum. İnsanlar öldükten sonra vatana bir şey bırakmaları lazım. Bir hatıra bırakmaları. Ben vatan için böyle bir kitap yazmak istiyorum.
İllerin ve ilçelerin tarihi, kültürü, sanatı, turistik yerleri, ticari sınai kıymetleri, iklimi, sulaması, tarımsal potansiyeli, üretim ve tüketimi, ithalat ve ihracat imkanları, mülki ve idari taksimat içindeki durumları, havadan, karadan, denizden ulaşım durumu ve imkanları, yetiştirdiği